Arkadaşlar sekizinci deneme sınavına başlıyoruz. Birinci sorumuz. Sosyal duygusal öğrenme çocukların yaşam zorluklarıyla daha etkin bir şekilde başa çıkmalarına ve hem öğrenmelerinde hem de sosyal çevrelerinde başarılı olmalarına yardımcı olan bir dizi temel sosyal ve duygusal becerilerin sistematik gelişimine odaklanmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi S D Ö için beş temel sosyal ve duygusal beceri kategorisinde yer almaz? A. Öz farkındalık, B. Öz yönetim, C. Uygun örnekleme, D. Sosyal farkındalık, E. İlişki becerileri. Sosyal duygusal öğrenmeyi beş boyutta ele alıyoruz arkadaşlar. Bunlar öz farkındalık, öz yönetim, sosyal farkındalık, etkili karar alma, ilişki kurma. Kısaca bahsedersek öz farkındalık kişinin duygularını, ilgi alanlarını, değerlerini ve güçlü yanlarını doğru bir şekilde değerlendirme ve sağlam temellere dayanan bir özgüven duygusunu sürdürme becerisidir. Öz yönetim, stresle başa çıkmak, dürtüleri kontrol etmek ve engellerin üstesinden gelmek için sebat etme becerisi olarak ifade edilebilir. Sosyal farkındalığı da kısaca başkalarının bakış açısını almak ve onlarla empati kurma becerisi olarak ele alabiliriz. İlişki becerileri, işbirliğine dayanan sağlıklı ilişkiler kurma ve sürdürme becerisi. Sorumlu karar verme ise karar verme becerilerini akademik ve sosyal durumlara uygulama becerisi. Yani kişinin okulunun ve toplumun refahına katkıda bulunma becerisi olarak ele alabiliriz. Bu açıdan seçeneklerde yer alan uygun örnekleme sosyal duygusal öğrenmenin boyutları arasında yer almaz. İkinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi siber zorbalığın nedenlerinden biri olabilir? A. Evde ve okulda öğrenmeyi birleştirme. B. Çocukların eğitim ortamına hazır olmasını sağlama. C. Genel eğitim ortamlarında çocukların yarı zamanlı ya da tam zamanlı şekilde bulunmasını sağlama. D. Aile içinde yaşanan sorunlar. E. Ayrıştırılan çocukların bütünleştirilmesine destek sunma. Fark ettiyseniz D seçeneği haricindekilerin hepsinde olumlu şeylerden bahsetmiş. Siber zorbalığın ise mobil telefonlar ve internet aracılığıyla bilgi ve iletişim teknolojilerini kullanarak diğer bireylere rahatsızlık verme ya da taciz etme olarak tanımlanıyor. Bu nedenle D seçeneğindeki aile içinde yaşanan sorunlar bireylerde siber zorbalığa neden olabiliyor. Cevabımız D seçeneği. Üçüncü sorumuz, Phelan, öğretmen dijital yeterliğine ilişkin genişletilmiş bir görüş sunan kavramsal bir çerçeve sunmuştur. Bu modeli öğretim programı yeterlikleri, bireysel etik yeterlikler, bireysel mesleki yeterlikler, bireysel etik ve bireysel mesleki yeterliklerin bütünleştirilmesi kapsamında bir dijital çerçeve olarak sunmuştur.
Yukarıda sözü edilen yeterlilik çerçevesi aşağıdakilerden hangisidir? A. C I S C, B. DCAMP Edu, C. UNESCO Öğretmen Yeterlilikleri Çerçevesi, D. Teknolojik Pedagojik Alan Bilgisi Çerçevesi, E. Geniş Tabanlı Öğretmen Dijital Yeterlilik Çerçevesi. Kısa notlar serimiz on dörtte de belirtmiş olduğum üzere C I S C yani Birleşik Bilişim Sistemleri Komitesi sadece öğretmenlik mesleği özelinde değil, farklı mesleklerde çalışan tüm bireylerin sahip olması gereken dijital yeterlilikleri açıklamıştır. DCAMP Edu, öğretmenlik mesleğini yapan bireylerin özelinde eğitimcilerin eğitim öğretim faaliyetlerini gerçekleştirmesi için sahip olmaları gereken altı alanda yirmi iki yeterliği tanımlamıştır. UNESCO Öğretmen Dijital Yeterlilikleri Çerçevesi öğretmenlerin sahip olması gereken dijital yeterlilikleri ve seviyelerini bir matris ile açıklamıştır. Shulman Teknolojik Pedagojik Alan Bilgisi modeli ile içerik ve pedagoji arasındaki yapay ayrımın üstesinden gelmeyi amaçlamış ve öğretmen eğitimine dikkat çekmiş. E seçeneğinde yer alan geniş tabanlı öğretmen dijital yeterlilik çerçevesinde ise Phelan genişletilmiş bir görüş ortaya sunmuştur. Ve bu model öğretmen eğitiminde çeşitli ve giderek artan bir şekilde dijital olarak aracılık edilen öğrenme ortamlarında üretken, güvenli ve etik olarak işlev görmek için gerekli olan adımlar hakkında öğretmenlerin anlayışlarını genişletme ihtiyacı ile doğmuştur. Bu nedenle cevabımız E seçeneği. dört. Öğretmenlerin öğrencilerine olumlu ve sorumlu bir şekilde dijital dünyaya katılmaları için ilham vermeleri olarak ifade edilen kavram aşağıdakilerden hangisidir? A. Kapsayıcı dil. B. İSTE standardı. C. Öğrenme sürecini farklılaştırma. D. Özel yeteneklilerin belirlenmesi. E. Alan yazın taraması. B seçeneğinde yer alan İSTE standardını incelediğimizde dijital vatandaşlığı öğretmenlerin öğrencilerine öğretmekten sorumlu tutulduğu eğitim teknolojisinin temel bir yönü olarak ifade edildiğini görüyoruz. Ve İSTE'nin bunun için standartlar belirlediğini unutmuyoruz. Ve cevabımız B seçeneği. Beşinci sorumuz. Bireyin mesajının anlaşılmasına katkı sağlayacak yeterli motivasyon ve dikkat ile o ana aktif bir şekilde katılma olarak kavramsallaştırılan ve iletişimde büyük bir öneme sahip olmakla birlikte etkili iletişimin temelini oluşturan etkili iletişim becerisi aşağıdakilerden hangisidir? A. Etkin katılımlı dinleme. B. Ego geliştirici dil. C. Kendini tanıma, kendini açma. D. Empati. E. Ben dili.
Ego geliştirici dil, iletişim sürecinde bireyin olumlu özelliklerine ve performanslarına vurgu yapmak olarak ifade edilebilir. Kendini tanıma, kendini açma ise kişinin kendi iradesiyle kendisini açmasına ve şeffaflığına işaret etmektedir. Empati, karşıdaki kişinin öznel dünyasından yola çıkarak onu anlamak olarak ifade edilebilir. Ben dili, kişinin karşılaştığı durum veya davranış karşısında kişisel tepkisini duygu ve düşüncelerle açıklayan bir ifade tarzıdır. Bu arada sen dili suçlayıcı, yargılayıcı iken ben dili sadece kişinin kendi duygularını ortaya koyar. Ve A seçeneğinde yer alan etkin katılımlı dinleme, dinlenen kişide önemsendiği duygusunun oluşmasına katkı sağladığı için etkileşimin güvenle gerçekleşmesini sağlıyor ve paylaşımları doyurucu kılıyor. Bu nedenle cevabımız A seçeneği, etkin katılımlı dinleme. Altıncı sorumuz. bin dokuz yüz doksan iki Rio Konferansı'nda yüz yetmiş sekizden fazla ülke tarafından insan yaşamını iyileştirmek, çevreyi korumak ve sürdürülebilir kalkınmayı sağlamak üzere küresel bir ortaklık kurmak için kabul edilen kapsamlı eylem planı aşağıdakilerden hangisidir? A. Bin Yıl Zirvesi, B. Gündem yirmi bir, C. Glasgow İklim Paktı, D. Paris Antlaşması, E. Kyoto Protokolü. Bin Yıl Zirvesi iki bin yılında toplanmıştır ve temel amacı aşırı yoksulluğu ve açlığı ortadan kaldırmaktır. iki bin yirmi bir yılında gerçekleştirilen Glasgow İklim Paktı'nda kömür kullanımının azaltılması ve fosil yakıtlara teşviklerin sonlandırılması ilk defa resmi müzakere metinlerine geçti. iki bin on altı yılında yürürlüğe giren Paris Antlaşması, tarafların iki bin yirmi yılından başlayarak küresel iklim sistemini koruma, iklim değişikliğiyle savaşım ve sınırlandırmaya yönelik salım azaltım yükümlülüklerini, daha doğrusu niyetlerini kapsayan yasal olarak bağlayıcı bir küresel anlaşma olarak kabul edildi. Kyoto Protokolü ise küresel düzeydeki insan kaynaklı sera gazı salımlarını iki bin sonrasında azaltmaya yönelik yasal yükümlülükleri düzenlemektedir. Ve Gündem yirmi bir, sürdürülebilir kalkınma için üretim ve tüketim alışkanlıklarının değişmesi gerektiğine vurgu yapıyor. İnsan yaşamını iyileştirmek, çevreyi korumak ve sürdürülebilir kalkınmayı sağlamak üzere küresel bir ortaklık kurmak için kapsamlı bir eylem planı olarak yüz yetmiş sekizden fazla ülke tarafından kabul ediliyor. Bu nedenle cevabımız Gündem yirmi bir. Kapsayıcı eğitim ortamlarında tüm çocukların, öğrencilerin çeşitli öğrenme ve gelişim özellikleri bakımından desteğe ihtiyacı olabilir. Destek piramidinde bireyselleştirilmiş eğitim programı hafif ve orta düzey desteğe ihtiyacı olan öğrenci grubuna hangi destek türü uygulanır?
A. Genel destek, B. Öncelikli destek, C. Yoğun destek, D. Koşullu destek, E. Özel destek. Evet, destek piramidi üçe ayrılıyor. Yoğun destek, özel destek ve genel destek. Yoğun destek B P olan ve ağır yetersizliklere sahip öğrenciler için, özel destek bireyselleştirilmiş eğitim programı olan hafif ve orta düzey desteğe gereksinimi olan öğrenciler için, genel destek ise tüm öğrenciler için uygulanıyor. Bu nedenle cevabımız E. Özel destek olacak. sekiz. Özel yetenekli öğrencilerin normal gelişim gösteren arkadaşlarından farklı özellikleri olması eğitsel ihtiyaçlarını da farklılaştırmaktadır. Bu nedenle normal öğretim programında, öğretim yöntemlerinde, ortamlarında farklılaşmalar onlar için gereklidir. Bu açıdan öğretim programının kendisi ve eğitim olanaklarını çeşitlendirerek eğitim öğretim sürecini normalin ötesine taşıma, özel yetenekli öğrencilerle gerçekleştirilen hangi uygulamaya örnektir? A. Gruplama, B. Sosyalleştirme, C. Zenginleştirme, D. Hızlandırma, E. Örnekleme. Özel yetenekli öğrencilerle gerçekleştirilen eğitsel uygulamalara yaygın olarak gruplama, zenginleştirme ve hızlandırma örneklerini verebiliriz. Gruplama, özel yetenekli öğrencilerle grup halinde eğitim verilmesiyle ilgili. Zenginleştirme, eğitim olanaklarını çeşitlendirerek eğitim öğretim sürecini normalin ötesine taşıma. Hızlandırma ise bir eğitim programının çeşitli uygulamalarla normal süresinden daha önce tamamlanmasıdır. Bu nedenle cevabımız zenginleştirme olacak. dokuz. Tehdit, şantaj, cinsel içerikli bir istismar, suça veya uyuşturucu kullanımına teşvik durumu varsa tüm okul personelinin bildirim yükümlülüğü bulunmaktadır. İhmal ve istismar şüphesi bildirim yükümlülüğünün yerine getirilmesi için yeterlidir. Aşağıdakilerden hangisi ihmal ve istismar vakası şüphesinde başvurulacak yerlerden değildir? A. İl İlçe Emniyet Müdürlüğü Çocuk Büro Amirliği. B. Emniyet Genel Müdürlüğü yüz elli beş İhbar Hattı. C. İl İlçe Sosyal Hizmetler Merkezi Müdürlüğü. D. Ticaret ve Sanayi Bakanlığı. E. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı yüz seksen üç İhbar Hattı. Evet. Ticaret ve Sanayi Bakanlığı ihmal ve istismar şüphesiyle ilgili bildirim yükümlülüğü konusunda herhangi bir başvuru makamı değil. Bu nedenle cevabımız D seçeneği. Çalışmamız burada bitti. Tüm çalışmalarımın P D F dokümanını açıklama kısmına bıraktığım linkten ulaşabilirsiniz. Telegram grubuna katılabilir. Ayrıca bildirimleri açarak video gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.